Sonunda odandan çıkabilmişsin. Merak ediyorum abini daha ne kadar kandıracaksın.
Ben kimseyi kandırmıyorum. Koymuşsun kafana bir şey, bozuk plak gibi söyleyip duruyorsun.
Sen Süreyya Hanım diye birini tanıyor musun?
Şahsen tanımıyorum. İsmini duymuştum.
Eski bakan yardımcısı, cemiyette inanılmaz önemli bir kadın. Bir sözü her şeyi değiştirebilir. Ona geçen bir mesaj atmışım.
Ne mesajı?
Ağza alınmayacak küfürler içeren bir mesaj. Artık telefonlarıma çıkmıyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Lamia'ya attığım mesajı hatırlamadığım gibi o toprağa gömdüğüm çantayı da hiç hatırlamıyorum. Çocuklar annelerine benzermiş biliyor musun? Sen de deliliğini benden mi aldın acaba? Senin ne yaptığını çok iyi biliyorum ben. Ne hatlar karıştırdığını çok iyi biliyorum. Sen beni o küçücük beyninle delirtmeye mi çalışıyorsun? Senin yerin akıl hastanesi. Delisin sen.
Yeter! Evet ben yaptım. Fark etmeseydin daha da çok yapacaktım. Çünkü bu evde hastaneye kapatılması gereken tek bir kişi var. O da sensin. Yeter! Evet ben yaptım. Fark etmeseydin daha da çok yapacaktım. Çünkü bu evde hastaneye kapatılması gereken tek bir kişi var. O da sensin.
Sen ne yaptın? Artık abini kandıramayacaksın.
Ver şu telefonu bana. Ver şu telefonu bana dedim. Ver şu telefonu bana dedim. Delirtmek mi istiyorsun? Ver şu telefonu bana.
Ah, hoş geldin oğlum.
Mehveş, hoş bulduk. Hayırdır? Budama zamanım geldi.
Ya bana kalsa hepsini fırlatıp atacağım da annen bunlara çok değer veriyor biliyorsun.
Çok. Kolay gelsin.
Sağ ol oğlum. Ah, teşekkür ederim.
Rica ederim. Anne! Ne oluyor?
Fırat kendi kızım beni bıçakladı.
Anne.
Abi. Abi ben yapmadım. Ben yapmadım abi, yemin ederim ben yapmadım.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.